Dicle.
Hı.
Ben markete gidiyorum. Bir şey istiyor musun?
Çekirdek.
Tamam. Ben gelene kadar çay demlenir.
İçeride mi?
Vallahi morali çok bozuk. Onu bir tek sen mutlu edebilirsin. Ben gidiyorum, gelirim bir saate.
Tamam, sağ ol.
Tamam, hadi görüşürüz.
Meral cips de alsana.
Aslında depresyona en iyi tatlı gelir.
<clears throat> Sen nasıl girdin?
Meral çıkarken içeri sızdım. İyi misin?
Hemen sana da haber verdiler değil mi?
Verecekler tabii. Sen benim sevgilimsin. Ayrıca senin aramanı isterdim.
Ben sana kırgınım. Kırgınım. Kızgınım.
Hala mı?
Hala.
Sarılsam geçer mi?
Bilmem.
O zaman bir deneyelim. Neden peki? Yani Ceyda neden kovdu seni?
Bir nedene ihtiyacı yoktu. Bana zaten kafayı takmıştı. Bunu bir gün yapacaktı. Ben biliyordum.
Benim otele gitmem sorun oldu mu? Yani benim yüzümden mi oldu?
Bir sebep de o, evet. Ama başka bir bahane bulacaktı yani, biliyorum. Artık menajer değilim. Bir seçim yapmana gerek kalmadı.
Yapmayacaktım zaten. Ben seçimimi seni gördüğüm gün yaptım.
Anlatacak mısın artık bana? Bu otel işi nereden çıktı? Neden böyle bir şey yaptın haber vermeden?
Yani aslında o bir iş değildi veya para karşılığı değildi. Bir rica üzerine yaptım.
Rica. Ne ricası?
Benim karnım çok acıktı. Evde yiyecek bir şey var mı?
Var.
Ne?
Mantı var.
Of.
Meral yaptı.
Bayılırım ya mantıya. Yardım etmeyecek misin?
Bol sarımsaklı yoğurt da var.
Aa.
Üzerine ondan koyarsın bol bol.
Süper. Sen yedin mi sarımsak?
Yedim.
Dur. Tamam. Başka istersen başka bir film açalım.
Yo. İyi. Sadece kafamı veremiyorum o yüzden.
Yani istersen aksiyon falan açabiliriz.
Hı, gerek yok, siz izleyin. Ben... Kapı mı çalıyor?
Evet.
Ben bakarım, dur.
Bir dakika ya. Sen otur, ben bakıyorum.
İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
Hı. Yani. Aa.
Merhaba.
Aa. Na- nasıl ya?
Canım, canım. Kıyamam, kıyamam. Yok, yok, yok. Yok, güzel kızım benim. Güldürmeye geldik biz seni. Ne haber? Sağ ol, sağ ol.
Üzülme, üzülmek yok. Tamam mı? Her şey çok güzel olacak. Her şey harika olacak.
Dicle çok merak ettik seni.
Seni gel öpeyim bir Şöyle
Ya.
Gel oğlum sen.
Aa, bir, de, bir anda.
Canım.
Şimdi bak benim güzelim. Sakın ola ki sen kendini öyle işsiz işsiz oturmaya alıştırayım deme. Çünkü biz babanla çok sıkı bir plan yaptık. Şahane bir plan. O Ceyda'nın canını okuyacağız.
Biraz zaman alacak ama sonunda Ceyda'yı şutlayacağız Ego'dan.
Aa.
Aynen. Var bizim aklımızda bir şey, merak etme. Ceyda gidecek, ego bize kalacak. Patron da yok. Herkes eşit haklara sahip.
Ama tabii eğer istersen geçici olarak ama geçici olarak bir işte çalışabilirsin.
Tabii canım. Sen artık zaten kazığı çaktın.
Benim kızım diplomalı sinemacı.
E canım Dicle'ye iş mi yok? İstediği her işe girebilir.
Evet yani gönlünden geçen ne varsa biz araştırırız, buluruz.
Evet, önemli olan o. Sen ne istiyorsan onu yapabilirsin.
Yani ben hiç düşünmedim. O kadar şaşkınım ki. Gerçekten hiçbir fikrim yok.
Bakılır bakılır oldu. Biraz dinlendim.
O zaman ben bir çay koyayım.
Evet.
E ben sana yardım.
Yo yo hayır.
E, dur dur Meral ben gelirim yardıma.
Hadi.
Hadi, Emrah, hadi Emrah, hadi Emrah. Ha. Dicle, Feris'le konuştun mu?
Daha değil.
Hı. Konuşursunuz bir ara.
E zaten Ceyda'yı biz halledinceye kadar o gelmiş olur.
Çok özledim onu.
Hadi biz kalkalım da dinlensin biraz. Hadi, hadi, hadi.
Ha. Hadi, hadi.
Dicle biz artık geliriz gideriz. Sen gelirsin.
Gelirim.
Öğle aralarımıza da gel yemek yeriz.
Ajansa da gelir canım. Kimden çekinecek? Allah Allah.
Ee, onu çok yapabileceğimi sanmıyorum ama.
Sıkıştırmayın benim kızımı, sıkıştırmayın. Oh, oh benim bebeğim. Bak senin bu güzel yüzün var ya, hiç solmasın olur mu canım?
Hı hı.
Ha?
Hı hı.
Oh, güzelim. Hep böyle gülsen.
Bak Dicle, film izleyemiyorum diyordum, film izle biraz. Film izle, yeniden sinemaya el kur.
Evet.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim Çınar Bey.
Kızıma çok iyi bakacaksın, tamam mı?
Hiç merak etme Perideciğim, o iş bende. Ben sizi geçireyim.
Dicle, yarın öğlen gelip alacağım seni. Baba kız takılacağız.
Ay gerçekten.
İtiraz yok. Bu kadar. Ay. Otur bakayım sen yerine. Gelmek de yok. Keyfine bak.
Çok şükür Dicle'yi de gördük, benim için rahatladı çok.
Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Haberleşiriz.
Hadi bay bay.
Ona göre.
Hadi canım hadi. Hadi hadi.
Benden bu kadar, Ben evime gidiyorum.
Hadi.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Çok
Bırakırım hayatım.
Ben de size geliyorum.
Haberleşiriz. Tamam, tamam Emrah. Hadi.
Ben de Mari'nin oraya geçeyim, iki tek atayım diyorum.
Harbi mi?
Hadi gel.
Hadi gidelim.
Hadi hadi. Gel.
Tam saatinde burada ol. Oğlum üzülürse ben de seni üzerim.
Ya çok tatlılar. Onları bir anda öyle karşımda görünce çok duygulandım.
Sevgilim zaten. Ego sadece bir ajans değil bence. Gerçek bir aile.
Evet. Bugün hayatım boyunca hiç unutmayacağım. Tamam, belki daha mutsuzum dünden ama kendimi daha özgür hissediyorum. Ajansın kapısından giren o kıvırcık saçlı çilli kız olduğumdan beri attığım her adım ruhumu özgürleştirmek, hayallerimi gerçekleştirmek ve gerçek aşkı bulmak içindi.
Zaten aşk öyle aranınca bulunan bir şey değil bence. Daha çok insan aşka düşüyor. Mesela evlilik yapılıyor. Sevgili olunuyor. Aşka da düşülüyor. Bir anda orada buluyorsun kendini. Yanında hiç tanımadığı, bilmediği biri. Sonra onunla bir yola çıkıyorsun. Sonra o yolda hayatının geri kalanını onunla geçirmek istediğini anlıyorsun. Sonra da geri kalanının bir an önce gelmesini istiyorsun.
Kapı? Kıraç Bey! Kıraç Bey şu anda çok şaşkınım.
Gülüm, ben otele gidecektim. Hangi otelde kaldığımı unuttum. Sonra otelde kalmadığımı hatırladım.
Evet.
Aa dedim, benim evim vardı. Ama benim evimi de aldılar elimden.
Kıraç Bey buyurun içeri girelim. Hadi gelin. Buyurun, buyurun Kıraç Bey.
Geçelim.
Burası evin antre bölümü mü?
Evet, burası evin antresi. Salonumuz içeride. Hadi içeri geçelim. Buyurun.
Olmaz. Ayakkabılarımı çıkaracağım.
Yo yo böyle de girebilirsiniz.
Olmaz. Reddedildi. Bak. Benim ayakkabılarım var. Senin ayakkabıların yok. Çıkartayım ben. Aa, paçalarım yok.
Kıraç Bey, o sizin tarzınız.
Öyle mi? Tarzım o benim.
Evet. Ve size çok yakışıyor ayrıca.
Tamam, çıkarayım ayakkabımı, gireceğim.
Tamam, çıkaralım. Ay, ay Kıraç.
Pardon.
Yok, hiç önemli değil.
Pardon.
Ben de yardım edeyim.
Hayır hayır, sarhoş muyum ben canım Allah'ım. Espri yapıyorum sana burada.
Yok canım, sarhoş değilsiniz asla.
Gülün. Kafanda panda var.
Ha? Aa, evet. Kafamda panda var Kıraç Bey. Hadi geçelim salona.
Pandaları bitirdiler gülüm.
Evet. Şöyle, şöyle kanepeyi alayım siz ben.
Buraya mı?
Evet.
Tamam.
Şöyle siz oturun.
Pandaların hepsi ölüyor gülüm.
Yo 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 üzülmeyelim, bir şey olmaz. Evet. İsterseniz uzanabilirsiniz. Kıraç Bey, şimdi size kendi spesiyelim şahane bir çorba hazırlayacağım. Sizi hemen kendinize getirecek. Burada beni bekleyin. O çorba sizi kendinize getirecek. Bundan emin olabilirsiniz.
Nerede set?
Bahçeköy'de.
Bahçeköy.
Sevgilim. Of çok geç kaldım. Çok geç kaldım.
Tamam, dikkatli git olur mu?
Tamam. Ya ben ezber de yapmadım ama neyse karavanda yaparım.
Eyvallah.
Hı hı.
Ee, Barış, bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok sevgilim. Sen güzelce dinlen, tamam mı?
Hı.
Tamam mı? Ben çok geç kaldım. Konuşuruz.
Tamam. Bir şey unutmadın değil mi?
Hayır. Ya biraz dinlensem mi acaba?
Ben bu filmin içinde yer almayı çok istiyorum Barış. Dün gece uyumadan önce ben bunun senaryosunu okudum. Senaryo müthiş. O kadar güzel yazmış ki ay aklımda bir sürü isim var şimdi bununla ilgili ve ben bu isimlerle ilgili bir liste yaptım.
Ya ben senin heyecanını yerim. Her şey çok güzel olacak.
Hı.
Tamam mı? Çok güzel bir başlangıç olacak.
Ben sana ne diyecektim? Hani biz babamla böyle kamp kaçamağı yaptık ya, küçük bir kaçamak.
Evet.
Keşke dedim Barış'la da gelsek buraya.
Hı.
Sen yarın repo musun?
Hı.
Ne?
Evet.
Evet gidiyoruz o zaman, tamam.
Ama, ama yok ama e, işim olabilir sevgilim.
Ne? Ne işi?
Ee, şey yapacağım, tekne bakacağım.
Tekne?
Yaz için. Planlar yapıyorum. Tatil için.
Sen neler çeviriyorsun yine?
Ee, yani
Tamam tamam hadi tamam söyleme. Hadi hazırlan. Hadi çıkıyoruz. Hadi. Hadi. Çıkmamız lazım.
Günaydın.
Günaydın.
Hadi gel sen otur. Hatta direkt başla. Ben senin çayını koyayım, tamam mı?
Yok, çıkıyorum ben.
Nereye?
Ajansa gidiyorum, eşyaları falan toplayayım.
Ha, erkenden de kalkıp hazırlanmışsın. Çok güzel olmuşsun. Çok güzel. En azından kahvaltı edelim, öyle çık.
Yok ya, Bekir abiden bir veda tostu yerim ajansta.
Tamam, benden çok selam söyle. Herkesi tek tek öp, tamam mı?
Tamam, söylerim.
Okey.
Barış nerede?
Ee, Barış herhalde yürüyüşe çıktı, bilmiyorum. Hatta ben onu arayayım, kızartmayı ona göre yapayım, dur. Tamam canım.
Tamam, hadi ben gidiyorum.
Tamam, öpüyorum.
Hadi bay bay.
Barış abi değil mi o? Barış abi zor yıllardaki.
Merhaba, biz sizi çok seviyoruz. Başarılar dileriz, mükemmelsiniz. Bir numarasınız siz. Sizi seviyorum. Günaydın aşkım.
Günaydın.
Şimdi kahvaltı hazır. Kızartma yapacağım. Senin sevdiğin reçelden de aldım. Her şey hazır. Sen yakınlarda mısın?
Sen ye sevgilim.
Olmaz öyle, beklerim ben seni.
Gelemem. İşim var.
Peki. Tamam.